Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bu videoda sizinle Ultimate Alien serisinden olan Ultimate Kevin on bir figürünü inceleyeceğim. Ee, şöyle figürü uzaktan göstermek gerekirse şu şekilde duran bir figürüm. Gayet severek aldığım bir figür. Ee, aradığım bir figürdü. Hani aslında ben normal Kevin'i de arıyorum ama normal Kevin figürünü maalesef bulamadım. Elimde bu var şu anlık. Ee, eğer bulursam diğerini de bula-, e, almak istiyorum. Fakat diğer Kevin figürü genelde iki yüz liradan a-, aşağı değil. Ben bu figürü kırk liraya aldım. E, dolap uygulamasından aldım. E, denk gelmişti. Bence şu anki figür fiyatlarına göre gayet uygun bir fiyattı. Figüre geçecek olursak figürün boyutu on santim civarında. Gayet tam olarak e, Ultimate Alien serisindeki Kevin on bir ile aynı. Hiçbir şekilde bütün detayları, e, aksatılmadan üretilmiş bir figür. Yani bulunmaz bir figür. Birazcık boya atmaları var. Bu da ikinci el olarak aldığımdan dolayı, aldığımdan dolayı oldu. E, bu şekilde, bu şekilde figürüm. Detaylarına geçersek burada parlak taşın omuz detayı. Yüzünde yüzen çenenin boynuzu var. Yarısı, yüzünün yarısı çamur ateşin, yarısı, ee, yüzen kanatın büyük, büyük ihtimalle. Yüz şekli insana zor. Ee, gövdesi insana zorun gövdesi. Bacakları kendi, e, pantolonu var bacaklarında. Bir ayağı yüzen kanatın, bir ayağı ise insana zorun ayağı. Kolu ise çamur ateşin kolu. Burada çoban yıldızının omuz detayı var. Kollarında, e, gene, e, fırtına beynin kolları var. Şurada örümcek maymunun kolu. Burada elmas kafanın kolu. E, el detayı da, e, yine fırtına beynin kolu, eli var. Kolu ise elmas kafanın kolu. E, gayet severek aldım. Gayet hoşuma gitti. E, beğen, yani bu fiyata bunu bulduğum için, e, mutluyum açıkçası. E, kuyruğu yok maalesef. Kuyrukla bulmak çok zor, e, bu zamanda. Zaten, e, bilmiyorum kuyruğu olan var mı? <laughs> Hani hiç görmedim açıkçası denk geldiklerimde. E, figür bu şekilde. E, ben çok beğendim. on santim civarında bir figür dediğim gibi. E, her ayrıntısı düşünüle-, düşünülerek yapılmış bir figür. E, bu şekilde bir figürüm.
Ee, başka diyecek bir şey var mı diye düşünüyorum. Saç detayları da Kevin'in saçıyla birebir aynı olmuş. Ben gayet çok sevenerek, sev-, severek aldığım bir figür. Ee, bu videoda bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Diğer incelemelerde görüşmek üzere. Bay bay.